Anne, bugün oraya gelemeyeceğim. Hayır, endişelenecek bir şey yok. Aslında Maha burada. Evet. Yarın kesin geleceğim. Evet, söz. Seni sonra arayacağım. Görüşürüz.
Gitseydin. Onu neden bekletiyorsun? Aa, aslında benim yakınımda olma fırsatını kaçırmak istemedin, değil mi?
Eğer oraya gitseydim, o zaman kesin senden korktuğumu düşünürdün. Ve kim bilir, belki de benim yokluğumda herkesi bana karşı kışkırtırdın.
Her geçen gün daha da akıllanıyorsun. Artık senden korkmaya başladım. Özellikle o gün Maha'nın tepkisine karşı sergilediğin tavır. Bravo.
Onu bana karşı kışkırttın. Eminim kına günü bardaktaki o sütü bilerek Maha'nın üstüne döktün.
<laughs> Sen çok inatçısın. Bu kadar hakarete nasıl tahammül ediyorsun? Eğer senin yanında olsaydım...
Asla benim yerimde olamazsın. Bu mümkün değil. Çünkü sen güvensizlik yaratmak için buradasın. Benden intikam almak için. Ama ben herkes mutlu olsun istiyorum. Affedici olmaya inanıyorum. Ve çok iyi biliyorum. Sen neden Maha ile evlendin? Ama senin iğrenç amacına ulaşmana asla izin vermeyeceğim.
Ahmer, burada ne yapıyorsun?
Ben hava almaya çıktım.
Peki İman neden buradaydı?
Beni uyarıyordu. Bana dedi ki, Maha ile evlenmiş olabilirsin ama huzur içinde olmanıza izin vermeyeceğim. Ama korkma. Tatlım, kazanmasına izin vermeyeceğim. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Sakın üzülme.
Bu evde kimse kimseyi umursamıyor. Şuraya bak, yemek bile yok. Ve Feriha aklı bir karış havada. Onunla konuşmam lazım. Oo hanımefendi, dizilerine ara verip ev işlerine zaman ayırabilirsin artık.
Ne oldu?
Sana söyledim. Daha fazla yemek malzemesi al dedim. Ama yok. O kadar cimrilik yaptın ki daha ayın ortasındayken kiler çoktan boşaldı bile.
Bu evdeki sorunlar hiçbir zaman son bulmuyor abla. Bir an bile huzur bulamıyorum. Yiyeceklerimizin bitmesi benim suçum mu yani? Daha dikkatli kullansaydım.
Ne? Yani her şeyi tek başıma ben mi tüketiyorum Feriha? Bana niye söylüyorsun? Malzeme yokken nasıl yemek yapayım söylesene.
Çok sorumsuzca davranıyorsun abla. Her şeyle Danyal ilgileniyor. Ama bu sana ve Faysal abiye sorumsuz olma hakkı vermiyor. Hem Danyal ve ben sadece iki kişiyiz. Ama yine de Danyal'ın yükü çok fazla.
Öyle mi? Yani şimdi sen bizim size yük olduğumuzu mu söylemeye çalışıyorsun canım?
Hayır abla, bunu kastetmedim ama...
Yeter yeter, her şeyi anladım. Evin idaresini üstlendiğinden beri bu hale geldin sen. Ne zaman alışveriş desem hemen tavırların değişiyor. Öfkelenmeye başlıyorsun. Çünkü evin geçimini Danyal sağlıyor. Tamam. Faysal'la konuşacağım. Ve mutfağımı ayıracağım. Sen kendi mutfağına bak. İşte o zaman hiçbir sorun olmaz. Ama şunu unutma. Bundan sonra benden hiçbir şey bekleme. Başın sıkışınca benden yardım falan dilenme. Bunalınca hasta numarası yapıp bütün ev işlerini bana yıkıyordun, öyle değil mi? Ama artık bu olmayacak. Kendi mutfağınla sadece sen ilgileneceksin, tamam mı? Giderlerimizi ayırıyoruz.
Hadi abla, yanlış anlıyorsun. Beni dinle.
İman,
Evet.
bu senin için.
Benim mi?
Maha için alışveriş yaptım. Senin için de bir şeyler aldım. Umarım hoşuna gider.
Nasıl hoşuma gitmez. Sevgiyle almışsın anne. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben odama götüreyim. Selamun aleyküm baba.
Sağ ol kızım. Çok yaşa. Ne oldu? Güneş sanki başka bir yönden doğmuş gibi.
Bana mı sataşıyorsun?
Hayır, sataşmıyorum. Çok mutluyum. İmana hak ettiği gibi davranıyorsun. Tavırların değişti. Gerçekten çok sevindim.
O benim düşmanım değil ve Fahri'nin evliliğinin bozulmasını istemiyorum. Önceden durumlar pek de iyi sayılmaz.
Ne diyeceğim Necma? İmandan ders çıkarmalısın.
O kadar büyük bir kalbi var ki her şeyi görmezden geldi. Bu normal değil. Bir düşün. Maha'nın davranışı işleri daha da berbat edebilirdi.
Evet. İmanın olgunluğuna hayran kaldım. Gerçekten çok hoşgörülü davrandı. Durum böyle olunca bir şey anladım. Daha önce ona hak ettiği gibi davranmadım. İman çok iyi.
Evet, çok iyi. Bunun üstüne de bir kahve iyi gider.
Maha oradayken İmanı rahatsız etmek kolaydı. Onunla uğraşabiliyordum. Ama şimdi ya Maha'nın orada olmaması İman'ın konumunu her zamankinden daha fazla güçlendirirse? Ama ben sonuçta Maha ile boşuna evlenmedim. Bir şeyler yapmam gerek. Böylece Maha'nın İman'ın hayatına müdahalesi artacak. Çünkü o benim İman'a karşı kullandığım en güçlü silahım. Bu bir savaş.
Anne, şuna bak. Hizmetçi bütün elbiselerimi kovada bırakıp gitmiş. Giysileri ıslak bırakırsak renginin nasıl bozulacağını biliyorsun.
Allah bilir yine nereye kayboldu. Her zaman aynı şeyi yapıyor. Sabah gelince onu azarlayacağım.
Evet ama onları asmamız gerekiyor. Yoksa hepsi berbat olacak.
Yavrum biliyorsun ki dizlerim çok ağrıyor. Gidip Samya'ya bir sorayım.
Ablam evde değil. Neyse, ben kendim asarım. Önemli bir mesele değil.
Hayır, hayır, hayır. Hamile halinle ağır şeyler kaldırma. Hatta merdiven çıkman bile senin için çok tehlikeli. Tamam mı?
Peki anne.
Sen git, ben asacağım.
Tamam anne.
Ay.
Ay, oh. Ah, ah, of. Ah, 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 Dayan.
Bu annemin sesi. Yine ne istiyor bu kadın? Of. Ne oldu anne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.